Vaa Sabriye! Avradını sattım mı karı diye oldu. Hayvanlar geberdiler açlıktan. Ah, Kalk taşı gibi oturuyorsun evde. Niye hayvanları doyurmadınız kız?
Tam dama gidiyordum. Almanya'da huzur geldi. Seni çağırıyor.
Dertte işler olmaz ki arkadaş. Almanya'dan geliyorlar aynı yayla gancuğu gibi koyda gez gez gez. Oturmaya gel, misafirliğe gel, çay demledin mi, ekmek var mı, su var mı, oh! Neyse hadi bakalım gidelim. Oh. Oo, Hıdıra hoş geldin, sabah geldi Almanyalı.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Gelin bakan çay içmeye geldim. Ne yapıyoruz, ne ettiniz?
Sabah geldi.
Hoş bulduk.
Oh, hoş geldin safa geldi tekrar bakayım.
Hoş bulduk kadınım.
La Hıdır, sen gideli 20 sene oldu mu ya?
Ne diyorsun Vasri? Zaman su gibi geçiyor.
Almanya nasıl bir yer?
Kocaman. Ben yalan konuşmam biliyorsun. Bir gökdelen ne var? Buradan yukarı kadar 10 kilometre.
Ha!
Ha, yalanından dolanından işim yok biliyorsun. Bazısı var. Buradan bir biniyorsun asansöre aya kadar çıkıyorsun.
O ne la?
Ha.
Zengin olmuş diye la seni.
Beceren bostancı başı. Çok çalışıyorsun kazanıyorsun.
Ne iş yapıyorsun sorması ayıp değilse?
Helal temizliyorsun.
Abav, avu gibi kokalı o.
Abi buradan ta Almanya'la helal temizime gitti. Oh, gönlüm aktarılıyor.
Öyle deme iyi para var emme.
Leş gibi koku abi be.
Öyle deme kız korkma ya.
Abi zehir zehir be.
Etçük hassas galiba değil mi?
Ne sus olacak sen de goturcu. Allah Allah.
Şu bardağı uzat bakalım.
Buyur Cevdet dede.
E şu iyi gibiyim ben.
Maşallah çok iyisin. Suyu yarısını döktü. Titirtin alet.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Titriyor.
Seni ya değil. Küçük gidecek değil mi zaten?
Görüyor musun görü?
Yok. Akranları hep öldüler. Sen her şey peşindesin.
Olaydın iyiydim be.
Jöle gibi titreye. Emme iyi horon tepe bu. Titir titir.
Yavruzu yoğurdu suyu vereceksin. Aç bakalım çakal dursun.
Ay oğlum, bunlar da titirti Cevdet vermiş. Nerelerde bakan o?
Şu ileride oturuyor teyze götürürüm mi seni?
İyi oğlum. Minnoş. Nerelerdesin Minnoş? Gel Minnoş.
Minnoş kim teyze?
Evcil baykuşum. Onsuz bir yere gidemem ben.
Baykuş mu?
Aa baykuş ya. Ee, minnoş gene sıçan gördü herhalde. Nerelerdesin la kerata? Hadi gidelim bakalım.
Hadi gidelim. Şuradan yukarı gidivereceksin.
Aa onları bulamıyor.
Bulsu Bulsu orada yukarıda.
Tamam sağ ol.
Kız son Yeniçeri kocay nerede?
Hıdırlar oturuyorlar yanımda.
Kız bir koku geliyor değil mi Hıdır'dan?
Hatırlatma. Hoş hoş kusarım şimdi.
Bulacak mı ben?
Ne bulacağım ben?
Yanıma yakışan bir karı.
Senin yanıya bundan sonra en iyi Mısır'daki mumyalar yakışıyor şekerim.
Bunun gibi geveze olmasın emme. Çekemiyorum benim kafamı almaya.
Bir de kriterleri var. Seçici nalet.
Bağımlı da Basri.
E sen bilirsin oturuyorduk ya.
Ha aklıma şey geldi. Bugün yine hela tıkandı. Nasıl açtım ta onu anladı varacağım sağ.
İyi iyi anladık be adam bir golünü atıldı ya Allah Allah sen de.
Alamanlar da aksi gibi yağlı yalan sağ.
Aba bırak şunu be onlar da bağda sapı gibi sıçarlar vallahi billahi.
Yapış yapış.
Aba.
Seni hanım çok iyiydin değil mi rahmetli Huriye teyze?
Yılan gibiydin kıvrım kıvrım böyle.
Kesin bu öldürmüştü karıcığızı.
Nasıl öldürmüş ki?
<laughs> Titreyerek.
Harcı nerede Necati?
Evin yanında oturuyordu. Boyuna kavga ediyor benden.
Allah Allah. Demin de hışır gelmiş benim yanıma arkadaş. Almanyalı. Çok partalcı arkadaş. O da helal temizlemiş falan partal atıyor. Yağmurdan kaçarken doluya tutuldu. Bunu nereden buldunuz ya?
Gel otur bakalım gülüyoruz.
Bulacak mı ben?
Ha. Bu var ben. Ba. Ha ha bunu var can. Allah Allah.
Herkes de ölsün, Basri ölmesin. Gel öpüveren seni.
Peçete bak kız.
Gel bakalım.
Oh anam. Ay. Adamın koca Cevdet.
Abu titirti Cevdet'i gözü göz değil. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. İyi günleriniz olsun.
Yol yolculuk olsun çekime.
Kız iki sokak öteye gidiyor. Ne yolu? Beyin bedava.
Şuradan su bakan bak Sabriye.
Veren. Ay!
Ne oldu kız?
Bir şey olmadı. Şeytan tuttu. Al bakalım.
Lan bu adam kudurmamış galiba. Senin Naciye'nin emanası var. Bunu ayarlay var bana.
Ayarlıyoruz. Para yiyeceğiz bana da.
Bak adamın emanası varmış. Para var mı? Para diye. Para yiyeceğiz mi diye.
Para kolay. Bendeki parayı eşek çekme ya.
Ne yapar bakalım?
Abı, bak şimdi lan.
Uğursuz baykuş.
Titirti Cevdet bu mu?
Allah bilir. Öyle geldi.
Ha tam sağ bu.
Cevdet emmi. Babam seni çok özlemiş. Elle yanına gidelim dedi.
Bu fakir.
Gastor Niyazi.
Oo çok severim. Nerede bakan o? Epeydir konuşamadık.
Geliyor geliyor. Hiç merak etme.
Yemek mi götürdü ha?
Karnım da çok acıktıydım vallahi billahi. Aç bakalım görelim.
Nerede kız Niyazi?
Burada bak bakalım beğenecek mi?
Aa, Ağzına sıçıyorsun ne var?
Baba Cevdet dedeyi soruyordu. Gel. Öptürüveren seni. Tanıyor musun oğlum?